İnsanoğlu yaratılışından bu yana sürekli bir sınav içinde ama yakın bir gelecekte tüm bu sınavları gölgede bırakacak başka bir sınav kapımızda olacak. Bu tarihin en büyük fitnesi, kıyametin en büyük alameti. Peygamberimiz bile hadislerinde bu durumun insanoğlunun başına gelecek en büyük fitne olduğundan bahseder. İnsan aklını zorlayacak, kalpleri derinden sarsacak, safları ayıracak bir bela. Deccal'in inanılmaz hayat hikayesi. Kıyamete yakın bir zamanda ortaya çıkacağı bildirilen azgın ve zalim biri. Deccal kelimesi yalancı, hileci, doğruyu yanlış, yanlışı doğru olarak gösteren aldatıcı demektir. Deccal, Adem Aleyhisselam'dan beri benzeri görülmemiş büyük bir musibet olarak insanlara musallat olacak, herkesin imanını bozmaya uğraşacak ve kendisine inanmayanlara zarar verecektir. Hatta insanları kendine inandırmak için bazı özel güçlere sahip olacağı da bildirilmiştir. Bir elinde cenneti, diğer elinde cehennemi bulundurur ve onun cennet dediğine giren cehenneme, cehennem diye gösterdiğine giren cennete girer. Dünyayı 40 gün veya 40 sene içinde istila edip kendisinin ilah olduğunu söyleyerek insanları aldatır. Hadis-i şeriflerde Deccal'in kıvırcık saçlı, iri cüsseli, kalın boyunlu ve bir gözünün kör olduğu bildirilir. Şimdi insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Eğer ben hayattayken Deccal karşıma çıkarsa ona neden inanayım ki? İstediği kadar sihir göstersin. Sonuçta onun hakkında o kadar hikaye ve rivayet duyduk. Kur'an'da açık bir şekilde bildirilmese de sahih hadisler Deccal'i kesin bir dille doğrulamakta. Sanırım karşımıza gelse kim olduğunu anlarız diye siz de aynı soruyu sorduysanız bence sormayın. Bu normal birinin bize herhangi bir olaya ikna etmesi gibi basit bir durum değil. Ölü insanları tekrardan diriltmesi ve daha önce görülmemiş bir ikna kabiliyetinin olması bu durumun gerçekten de basit olmayacağını gösterir. Deccal'den bahseden hadis rivayetleri arasında İslam dünyasında en fazla meşhur olan ve İslam alimlerinin üzerlerinde pek çok tartışmada bulunduğu bir kıssa ön plana çıkmakta. Bu Temîm ed-Dari'nin Cessase kıssasıdır. Önceleri Hristiyan bir alim olan Temîm ed-Dari, Mekke'nin fethinden sonra bir heyetle birlikte Şam'dan gelip Müslüman olmuştur. Temim, Lağım ve Cüzam kabilesinden yaklaşık 30 kişiyle birlikte gemiyle denize açılır. Bir ay dalgalarla boğuşan kafile daha önce hiç görmedikleri bir adaya sığınırlar. Adaya indikleri zaman kıllarının çok fazla olmasından dolayı yüzü gözü tanınmayan garip hayvansı bir varlıkla karşılaşırlar. Karşılaştıkları bu varlık onlarla konuşup adının Cessase olduğunu ve adadaki mağaraya gitmelerini söyler. Temim ve yanındaki kafile mağaraya gittiklerinde heybetli ve elleri ayakları zincire bağlanmış bir adamla karşılaşırlar. Bu zincire vurulmuş adam kafileye bazı sorular yöneltir ve son peygamberin çıkıp çıkmadığını sorar. Sorularına cevap aldıktan sonra kendisinin aslında Deccal olduğunu ve son peygamber geldiği için yakın bir zamanda ortaya çıkacağını söyler. Yeryüzünde dolaşıp girilmedik köy bırakmayacağını, lakin kendisine haram kılındığı için Mekke ve Medine'ye giremeyeceğini, bu şehirlere her girmek istediğinde kılıçları kınından çıkmış olan meleklerin buna izin vermeyeceğini söyler. Şaşkınlık içinde geri dönen kafile durumu anlatınca Hazreti Peygamber Deccal'in kendi ümmetinden çıkmayacağını anlamış ve bu duruma sevinmiştir. Deccal şu an yaşıyor ancak hangi adada ya da hangi mağarada olduğu belli değil. Fakat çıkacağı yer konusunda neredeyse kesin olarak bilinen bölge Irak ve Şam arasındaki bölgedir. Zaten Yahudiler de orada onu beklemekte. Deccal ve Yahudilik arasında bir bağlantı kuran ilk alimin ise Acuri olduğu ifade edilir. O, Yahudilerin Hazreti İsa'ya karşı Deccal'le ittifak kuracaklarını, İsa Deccal'i öldürürken Müslümanların da Yahudileri öldüreceğini söylemiştir. Bildiğiniz gibi Yahudilerde de Mesih yani bir kurtarıcı bekleyişi var. Ancak onlara göre bu Mesih Hazreti İsa değil, Hazreti Davut peygamberin soyundan gelen bir Yahudi olmalıdır. Ve yine onlara göre Mesih'in adı Tanrı bizimle olacak anlamına gelen İmanuel'dir. Yahudiler Mesih'in doğaüstü güçlere sahip olacağına ve Yahudi düşmanlarını cezalandıracağına inanmaktalar. Ayrıca Deccal'in Yahudi olması Acuri'nin ifadesini doğrulamakta. Yani Müslümanlarla Yahudilerin neden savaşacağını anladınız. Onlar gelen Deccal'i Mesih kabul edip gösterdiği olağanüstü olaylar karşısında Deccal'i kurtarıcı olarak görecekler. Konuyla alakalı olarak Yahudiler bir gün Hazreti Peygamber'e gelerek sen bizim Tevrat'ta bahsi geçen Efendimiz değilsin. O Mesih bin Davud yani Deccal ahir zamanda inecek, yeryüzüne hakim olacak ve hükümranlık bize geçecektir deyince Allahü Teala bu ayetleri indirerek onların emellerinin gerçekleşmeyeceğini haber vermiştir. Bana göre Deccal hakkındaki rivayetlerden anlaşılması gereken önemli bir nokta şurasıdır. Deccal, yeryüzünde inkarcılığı yaymaya çalışan, kutsal değerlerle savaşan kişidir. Şöyle baktığımızda Deccal'in her devirde değişik temsilcileri olmuştur. Müminler kendilerini şerre çağıran, İslam dışı şeyleri İslami kılıfla sunmaya çalışan bozguncu kimseleri tanımak ve onların kurduğu düzenlere karşı uyanık olmak zorundadırlar. Deccal tipli kişi ve kuruluşların sunacağı su ve ateşe dikkat etmek gerekir. Zaten müminler Deccal'i ve onun zararlı faaliyetlerini iman ferasetiyle bilirler. Türkiye'de yakın tarihte ve günümüzde İslam'ın karşısında duran güç ve iktidar sahiplerine halkın Deccal demesi oldukça anlamlıdır. Şurası bir gerçektir ki tarih boyunca ve günümüzde Hakka karşı çıkanlar olmuştur ve olacaktır. Hakka karşı çıkanlar da her zaman fesadı yayan, kötü işleri artıran, zulme sebep olan tiplerdir. Bunlar arasında halkı çok kolay kandıran, bir takım numaralar yapan, onları etkileyen yalancı ve sahtekar deccal tipleridir. Onlar halkın karşısına hiçbir zaman asıl yüzleriyle çıkmazlar. Halka yalan vaatlerde bulunurlar, mutluluk sözü verirler ama mutsuzluğu getirirler. İnsanlara cenneti sunduklarını iddia ederler ama sundukları cehennemden başka bir şey değildir. Kendilerinde olağanüstü marifetler olduğuna kitleleri inandırırlar. Çünkü onların nefislerine hitap ederler. Gerekirse onları çeşitli yöntemlerle ikna ederler. İkna olmayanları ise sindirirler. Hem Deccal'in kendisinden hem de Deccal tipli insanların şerrinden Rabbim hepimizi korusun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.